Merhaba sevgili onuncu sınıf öğrencilerim. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Bülent Hoca ile Coğrafya YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ara tatilimizi yaptık. Enerjileri depoladık. Şimdi yepyeni bir konudayız. Konumuz aşınma, taşıma ve biriktirme süreçlerinin yeryüzü şekillenmesine etkisi. Bu konumuzda ne göreceğiz sevgili arkadaşım? Hangi dış kuvvetlerin aşınma, taşınma ve biriktirme süreçlerini meydana getirdiğini göreceğiz. Örneğin akarsular hangi yer şeklini meydana, meydana getirir? Rüzgarlar, buzullar, dalga ve akıntılar hangi yeryüzü şekillerini meydana getirir? Bunları anlamaya çalışacağız. Bu konuda özellikle görsel hafızanız çok önemli bir noktada olacak. Çünkü anlattığımız yer şekillerinin görsel olarak hafızanıza almanız size soruları çözmenize büyük kolaylık sağlayacak. Tamamdır. Hadi o zaman konumuza başlayalım. Başlarken diye bir etkinliğimizle başlıyoruz. Diyor ki altı tane farklı yer şekli var gördüğünüz gibi. Bunlardan birisi Akarsu Vadisi, Kırgıbayır, Traverten, Obruk, Mantarkaya ve Kıyı Oku. İlk sorumuz, görsellerde verilen yer şekilleri nasıl oluşmuş olabilir? Şimdi gördüğünüz gibi çok farklı yer şekilleri. Kimisi dağlık bir alanda, kimisi deniz kıyısında. Bunların hepsi bir olaya bağlı olarak meydana gelmek zorunda, öyle değil mi? Tek tipten bahsetmemiz imkansız. He, o zaman biz burada neyi bakacağız arkadaşım? Burada çok fazla dış kuvvet etkili olmuştur ki bu yer şekilleri meydana gelsin. Hocam dış kuvvet ne? Dış kuvvet kaynağını güneşten alan kuvvetlerdir. Aslında konumuzun devamında bunları göreceğiz sizlerle. Demek ki burada ülkemiz özelinde, bunlar ülkemize görülen yer şekilleridir. Ülkemiz özelinde çok fazla dış kuvvet etkili arkadaşım. iki. Numaralandırılmış görsellerdeki yeryüzü şekillerinden hangileri Türkiye'de görülmektedir diyor. Arkadaşım bunların hepsi Türkiye'de çok güzel bir şekilde görülür. Mesela Akarsu Vadisi. Türkiye'de envai çeşit vadi vardır. Çünkü Türkiye'de hem akarsu sayısı fazla hem de dağlık alandan geçtiği için çoğu akış hızları fazla ve vadi oluşturma potansiyelleri de son derece yüksektir. Kırgıbayır bizim İç Anadolu bölgesi gibi kurak iklim şartlarına hakim bölgelerde çok yaygın şekilde görülür bu kırgıbayırlar. Bakınız şu iki numaralı görülen yer. üç. Traverten. Bak çok nadir ve güzide bir yer şeklidir. Çok da turistik bir yer şeklidir. Nerede var? Tabii ki Denizli Pamukkale'de. dört. Obruk. Maalesef. Niye maalesef diyorum? Çünkü son yıllarda sayısı çokça arttı. Özellikle Konya Ovası'nda. Yeraltı sularını aşırı derecede işte tarımda sulamayı da kullanınca ne yapıyor arkadaşım? O karstik, o boşluklu arazi çöküyor tavan kısmından ve böyle büyük bir çukurluk meydana geliyor. beş. Mantarkaya baktığımızda yine İç Anadolu bölgesinde, Tuzgölü çevresinde, Niğde Aksaray çevresinde bu yer şeklinin oluşumunu görebiliyoruz. Ama dünyada daha güzel örneklerini, çöl bölgelerini görmemiz mümkün. altı numaralı fotoğraf yine zaten Türkiye'den bir fotoğraf. Fethiye civarından çekilmiş bir fotoğraf bu. Kıyı oku, kıyı kordonu, lagün gibi dalga aşındırma ve biriktirme şekilleri ülkemizde yine yaygın olarak görülecek. Yani bu fotoğraftaki her şey Türkiye'de var. Hadi bakalım devam edelim. Kayaçların ayrışmasıyla arazi üzerine oluşan döküntü örtüleri, döküntü blokları ve toprak gibi malzemeler, yani biz bunlara ne diyeceğiz sevgili arkadaşım? Üçüne birden. Bunlara alüvyon diyebilirsiniz. Bunlara tortul tabaka da diyebilirsiniz. Tamam mı?
Bu malzemeler, sular, buzullar, rüzgarlar gibi dış etkenler yani dış kuvvetler tarafından aşındırılmakta ve uygun yerlerde biriktirilmektedir. Bu aşındırma ve biriktirme süreçleri yeryüzünün şekillenmesi sürecinde çok önemli bir rol oynar diyor. İşte burada bizim esas noktamız bu cümlede arkadaşım. Aşındırma ve biriktirme süreçleri ve bunların sonucunda meydana gelen yeryüzü şekilleri bu konumuzu meydana getiriyor. Evet, aşınma, taşıma ve biriktirme diye bir başlığımız var burada gördüğünüz gibi. Tanım olarak işleyeceğiz burada. Dış etkenlerin yani dış kuvvetlerin yeryüzünü şekillendirmesi sürecinin ikinci aşamasını aşınma ve taşıma süreci oluşturur. Bu süreç ana kayanın ayrışması sonucunda oluşmuş malzemelerin bulunduğu yerden uzaklaşması veya taşınmasıdır. Bu süreç eğimli yamaçlarda daha çok meydana gelir. Aşınma genel olarak iki farklı şekilde gerçekleşir. Bunlar da erozyon, kütle hareketidir, hareketidir diye söylemiş. Burada eğimli arazilerde daha fazla meydana gelmesi, bakınız o eğim doğrultusunda kazandığı güçle beraber daha hızlı hareket etmesinden meydana geliyor arkadaşım, tamam mı? Düz arazilerde demek ki aşınma faaliyeti daha böyle yavaş ama eğimli arazilerde özellikle ülkemiz gibi yer şekillerinin çok çeşitli engebeli olduğu ülkelerde bu süreçler daha hızlı gerçekleşiyor. Burada özellikle bakınız erozyon ve kütle hareketlerinin altını çizdik. Kütle hareketlerinden kastı da başlıca heyelan demekti. Erozyon ve heyelan ülkemiz için maalesef çok büyük iki sorun arkadaşım. Birisi çok hızlı gerçekleşen bir doğal afet heyelan. Erozyon ise çok daha uzun sürede gerçekleşen bir doğal afettir. Bu da ülkemizin yer şekillerinin şekillenmesinde oldukça etkili. Gelin şimdi erozyon kavramına daha yakından bakalım arkadaşlar. Ana kaya üzerinde oluşmuş toprağın ve diğer küçük boyutlu malzemelerin su yani akarsu, yeraltı suları, seylan, buzul, dalga, akıntılar, ayrıca rüzgarlar ve canlılar gibi dış kuvvetler tarafından aşındırılması ve taşıması sürecine erozyon denir. Arazinin eğimi, bitki örtüsünün durumu, malzemenin boyutu ve özellikleri, erozyonu gerçekleştiren dış etkenlerin büyüklüğü, miktarı ve insan faaliyetleri erozyonu etkileyen başlıca faktörlerdir diyor. Bir önceki slaytımızda görmüştük. Arazinin eğimi arttıkça ne yapacaktır? Erozyon da artacaktır. Bitki örtüsünün durumu. Buraya dikkat şimdi. Bir alanda bitki örtüsünün seyrek olması rüzgarların hızını arttıracağı için tabii ki ne yapacaktır arkadaşım? Erozyonun şiddetini arttıracaktır. Malzemenin boyutu. Bir düşünelim. Küçük boyutlu malzeme mi daha kolay taşınır yoksa büyük boyutlu mu? E tabii ki küçük boyutlu. Yani kum kadar ince, küçük boyutlu malzemenin yoğunlukta olduğu bölgelerde erozyon çok daha şiddetli hissedilecektir. Ayrıca burada gördüğünüz üzere insan faaliyetleri de bir, diye bir husus var. Ormanların katledilmesi, otlakların aşırı derecede hayvanlar tarafından otlatılması yine o bölgedeki bitki örtüsüne zarar verecek ve tabii ki erozyonun şiddetini, büyüklüğünü arttıracaktır. Tamam mı? Harikasınız. Şimdi burada erozyonun nedenlerini görüyoruz.
Ben buraya soru dedim, hem de yüzde yüz ibaresini kullandım. Yani sınavda karşına gelecektir. Erozyonun nedenleri. bir. Tarlaların eğim yönünde sürülmesi. Ben tarlaları eğime dik sürersen sevgili arkadaşım, yani eğimin tersi istikametinde sürersen o akıntıyı ne yapacaksın? Otomatikman engelleyeceksin değil mi? Haliyle eğimi ne yapacaksın? Dik yönünde süreceksin. Paralel değil. Dik süreceksin eğimi. iki. Orman yangınları. Maalesef bitki örtüsünü ne yapacaktır arkadaşım? Zarar verecektir. Bu da alandaki erozyonu mutlaka ama mutlaka arttıracaktır. Düzensiz ve sağanak yağışlar. Bu oldukça önemli bir husus. Özellikle sağanak yağış toprağı çok daha hızlı hareket ettirir ve bu da erozyonun şiddetini arttırır. Arazinin eğimli ve engebeli olması, bakınız bu üçüncü kez karşımıza geldi. Tabii ki eğimli arazide erozyon daha şiddetli. Ülkemizde de zaten erozyonun bu denli fazla olmasının başlıca sebeplerinden birisi ülkemizin dağlık ve engebeli bir yapıya sahip olmasıdır. Bitki örtüsünün cılız ya da hiç olmaması. Biraz önce bahsettiğimiz durum. Bitki örtüsü, ağaçlar rüzgarı keser, rüzgar erozyonunu engelleyebilir. Ayrıca yöre, bitki örtüsü kökleri vasıtasıyla toprağı tutar ve yine akarsu erozyonunu engelleyebilir. Tamam mı arkadaşım? O yüzden bitki örtüsü yine çok çok önemli. Bakınız bizim ülkemizde özellikle iç bölgelerde erozyonun bu kadar şiddetli olmasının başlıca sebebi ülkemizin iç bölgelerinde, yani karasal iklim bölgelerinde bitki örtüsünün seyrek oluşudur. İki. Hayvanlarda aşırı otlatılması. Hayvanların otlaklarda aşırı otlatılması bitki örtüsünü zayıflatır diye söylemiştik. Bunu insan faaliyetleri içerisinde de alabiliyoruz tabii ki ve bu da erozyonu arttıracak. Anız örtüsünün yakılması. Anız ne arkadaşım? Hasattan kalan, geriye kalan bir ot. Toprağın üstünde kalmış bir bitki örtüsü. O kökler orada duruyor mu? Duruyor. Toprağı tutar mı bu? Tutar. Erozyonu engeller mi? Engeller. Sen bir işgüzarlık yapıp anız örtüsünü yakarsan ne olur sevgili arkadaşım? Ortamdaki bitki örtüsünü katletmiş olursun ve o bitki örtüsü kökleri vasıtasıyla artık toprağı tutamaz ve erozyon şiddetlenir. Olarak meraların aşırı ve erken otlatılması. Burada hani aslında altıncı maddeyle aynı gibi duruyor ama erken otlatılması da büyük bir sıkıntı. Aşırı otlatılması da büyük bir sıkıntı tabii ki. Erken mesela bahar aylarında yağışlar başladığı zaman hurra hadi yaylalara çıkalım deme. Birazcık zaman geçsin öyle çık. Otlaklar daha da büyüsün ve aşırı otlatma mümkünse. Aşırı yemesinler bu hayvancıklar otları ve bu da maalesef işte erozyona yol açıyor arkadaşım. Araştırmalar bize söylüyor ki maalesef çok üzücü bu. Her yıl Kıbrıs adası kadar toprağı biz erozyonla kaybediyoruz sevgili arkadaşım. Bunun önüne geçmek aslında hepimizin başlıca görevi ama maalesef her sorunda olduğu gibi bu sorunda da maalesef biraz işgüzarlık yapıyoruz. Devam edelim. Yamaçlardaki malzemenin kendi ağırlığı ve yer çekiminde etkisiyle yamaçtan aşağı hareket etmesi sonucunda kütle hareketleri gerçekleşir. Bakın erozyon ve kütle hareketlerini görmüştük. Kütle hareketleri genellikle aniden gerçekleşen, bak hızlı demiştik değil mi? Konumuzun başında. Erozyon daha yavaştı, bu hızlı ve büyük miktarda malzemenin harekete geçtiği aşınma şeklidir. Başlıca kütle hareketleri, kaya sürünmesi, Akmalar yani moloz, toprak, çamur gibi kaya düşmesi ve devrilmesi ve toprak süpürülmeleri olarak söylenebilir. Burada bizim ama tabii ki daha çok bilmemiz gereken heyelan sevgili arkadaşım. Burada heyelanın aşamalarını görebiliriz. Bakınız sürünme, düzlemsel kayma, kavisli kayma, çamur akıntısı, kaya düşmesi gibi kütle hareketlerinin çeşitlerini görüyoruz burada. Burada bunların çoğuna birden hani heyelan ismiyle de anabiliriz. Heyelan yamaç aşağı o toprak örtüsünün komple akması arkadaşım. Bakınız burada önemli bir not var. Bu not sevgili arkadaşım kütle hareketlerinin hem nedenlerini içeriyor hem de kütle hareketleri hangi olaylar sonucunda tetiklenir bunun bilgisini içeriyor. Çok önemli bir not. Ben buraya buna da yine soru olarak yazıyorum. Diyor ki heyelanın nedenleri olarak veya kütle hareketleri yükselti, yamaç eğimi çok önemli bir faktördür. Özellikle de arazinin eğimli olması. Bakınız bizde heyelan en fazla nerede var? Karadeniz bölgesinde. Bunun en önemli sebebi o bölgenin eğiminin fazla olması değil mi? Doğu Karadeniz'in özellikle. Bakı, yani bakı neydi? Güneşi gören yamaçtı. O bölgenin fazla ısınması, karların erken erimesine, o toprağın daha da böyle nasıl diyelim sıvı bir özellik kazanmasına ve heyelan afetinin daha da hızlı gerçekleşmesine sebep olabilir bakının fazla ısınması. Yamaçtaki malzemenin özelliği. Bakınız kirli arazi dediğimiz toprak tipi yağmur suyunu veyahut da işte karların erimesiyle meydana gelen o ıslaklığı çok nasıl diyelim bünyesinde tutuyor. Bir nevi bulaşık süngeri gibi oluyor kirli arazi. Ve eğimin de etkisiyle o yumuşacık arazi hop yamaç aşağı çok kolay bir şekilde kayabiliyor. Haliyle kirli toprak heyelan riski taşıyor arkadaşım. Bölgedeki meydana gelen yağış miktarı. Şimdi ıslanması gerekiyor dedik ya kirli toprağın. E yağış da tabii ki o toprağı ıslatacak ve yağış miktarının fazla olması, yani burada yine Karadeniz bölgesini düşünelim. Yağışın fazla olması yine oradaki heyelanı tetikliyor. Tabakaların uzanış doğrultusu, yine eğime dik meselesi, paralel meselesi, erozyonda olduğumuz gibi ve eğimin dengesini bozan insan faaliyetleri. Burada özellikle yol yapımı ve maden açma gibi faaliyetleri o doğal dengeye uyum sağlamadan yapıldığı için heyelanı maalesef yine insan faaliyetleri tetikleyebiliyor. Ve buraya dikkat edelim. Heyelan sevgili arkadaşım doğal yoldan gerçekleşse de beşeri yoldan gerçekleşse, gerçekleşse de pek engellenebilecek bir afet değildir. Buna anca sen önlem alıp hızını kesebilirsin. Buraya çok dikkat. Bitki örtüsünün fazla olması heyelanı engellemez. Bak zaten bitki örtüsünün fazla olması heyelanı engellese en fazla Karadeniz bölgesinde görülmez heyelan. Öyle değil mi? E, hocam orası orman dolu. İşte heyelan var bir sürü. Demek ki bitki örtüsü engelleyemiyor arkadaşım heyelanı. Bitki örtüsü veya ormanlar, ağaçlar erozyonu engeller. Bunu engelleyemez. Bunun anca hızını keser. Etkisini azaltır, tamam mı?
Devam edelim burada bak notumuza. Diyor ki deprem, çığ gibi doğal olayları da kütle hareketlerini tetikleyebilir diyor. Yani deprem arazideki titreşimi meydana getirir ve heyelan gibi, çığ gibi afetleri tetikleyebilir diye söylüyoruz. Tamam mı? Bu not oldukça önemlidir. Sınavda karşına çıkar bak. Heyelanın nedenleri veyahut da işte e, kütle hareketlerinin nedenleri ve bu heyelan veya kütle hareketleri ne gibi doğa olaylarından etkilenir, ne gibi doğa olayları bunların oluşumunu hızlandırır tarzında bir soru gelebilir karşına. Lütfen buraya çok dikkat et. Hadi devam edelim. Burada biraz daha detaya iniyoruz arkadaşım. Heyelanın nedenlerini ve sonuçlarına bakıyoruz. Gördüğünüz üzere bir heyelan afetinin yaşandığı bölgenin videosunu gördük. Video durdu, fotoğrafa dönmüş oldu. Hiç sorun değil. Şimdi nedenlerine ve sonuçlarına bakalım. Ne dedik? Eğimli arazi. Eğimli arazi harekete geçmesi daha kolay değil mi kütlelerin eğimli arazi sonucunda? Düz bir al- alanda heyelan olur mu? Ya çok zor olması değil mi? Çünkü eğimli arazi bunun hızını arttıracaktır. Aşırı yağış, biraz önce bahsettiğimiz olay. Kirli toprak suya aşırı yağışa daha kolay doyacaktır ve harekete geçmesi daha da hızlanacaktır. Biz buna gevşek veya suya doymuş zeminde ismini verebiliriz. Bakınız üçüncü maddemiz burada alakalı. Bitki örtüsü eksikliği bu birazcık hızını arttırır diye söyleyebiliyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi heyelanın beşeri nedenlerine baktığımızda yol, tünel ve maden çalışmalarının doğaya uyumlu bir şekilde gerçekleşmemesi, ağaçların kesen, kesilmesi hızını arttıracaktır. Plansız yapılaşma, özellikle zayıf zemin üzerine evlerin dikilmesi, evlerin yapılması yine heyelanın etkilerini arttıracaktır arkadaşlar. Şimdiye kadar anlattıklarımız daha çok aşındırma ile alakalıydı. Biraz da biriktirme süreçlerine e, bakalım. Dış etkenlerin yeryüzünü şekillendirmesi sürecinin üçüncü aşamasını biriktirme süreci oluşturur. Bu süreç dış etkenleri yamaçlardan aşındırıp taşıdığı malzemeleri hızlarının ve taşıma güçlerinin azaldığı çoğunlukla çukur veya düz alanlarda birikmesiyle gerçekleşir diyor. Şimdi eğimli arazide aşındırma vardı. Çünkü güçlüydü, kuvvetliydi, akabiliyordu her şey. Ama düz zeminde bu güç ne yapıyor arkadaşım? Yok oluyor, bitiyor ve tabii ki daha önceden taşıdığı ve aşındırdığı malzemeleri biriktiriyor. Böylece bir taraftan tektonik süreçlerle oluşmuş dağ, tepe gibi yükseltiler aşındırılıp alçaltılırken diğer taraftan yine tektonik süreçlerin etkisiyle oluşmuş çukurluk alanlar doldurulmaktadır. Bu sürecin sonucunda arazi tamamen düzleşir ve yüz binlerce yıl devam eden bir süreçtir bu sevgili arkadaşım. Yani öyle ha deyince olacak bir şey değil. İnsan ömrünün yeteceği bir olay değil bu. Örneğin bir dağın aşındırılması veyahut da bir vadi oluşumu, tamam mı? Bu çok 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 uzun süren bir olaydır. Aşınma, taşıma ve birikmeye neden olan dış kuvvetlerin tamamı bütün coğrafi alanlarda etkili olmaz. Bak dikkat, iyi dinle burayı. Kutuplara yakın bölgelerde ve dağlık alanların yükseklerinde buzullar daha etkili. Mesela kutuplara yakın bölgelerde e, nasıl diyelim yağmur etkili olabilir mi? Akarsu etkili olabilir mi? Hayır, çünkü buralar çok soğuk. Burada buzullar etkili. Kıyılarda dalga ve akıntılar etkili. Deniz kıyılarında. Orta ve sıcak kuşaktaki ılıman bölgelerde e, akarsular çok daha etkili. Dünyanın büyük kısmında.
Kurak ve yarı kurak bölgelerde, yani çöl ve sert karasal, karasal iklim bölgelerinde ise daha çok rüzgarlar etkili olacak. Bakınız burada akarsuyu resmetmiş. Önemli bir dış kuvvet. Burada buzullar ve burada da tabii ki rüzgarları resmetmiş sevgili arkadaşım slaytımız. Tamam mıdır? Harika. Devam edelim. Aşınım ve birikim süreçlerine suyun etkisi demiş sevgili arkadaşım. Bu suyu akarsu, yeraltı suyu, işte yağmur suyu diye düşünebilirsiniz, tamam mı? Suyun yeryüzü şekillenmesine bir etken olması öncelikle su döngüsünün varlığı sayesindedir. Biliyoruz ki işte yağmur olarak, yağış olarak, kar olarak yeryüzüne düşen su yeraltı suyunu besliyor, gölleri besliyor, akarsuları, denizleri, okyanusları besliyor. Buharlaşma ve tekrar yeryüzüne yağış olarak düşüyor bu e, sular. Biz buna su döngüsü diyoruz. Atmosferdeki su buharının yoğunlaşıp yağışın başlamasıyla yeryüzüne düşen su damlaları ve yamaçlardan akışa geçen sel sularının başlattığı erozyon, aşınma ve taşınma süreçlerinin ilk aşamasıdır diyor. Bak burada önemli bir bilgi var. Erozyon, hani yeryüzüne düşen yağış ilk olarak toprakla temas ediyor. Bu da hani erozyonu başlatıyor diyor. Bu ilk aşama bitki örtüsünün zayıf olduğu arazilerde daha büyük şekillendirici bir etki gösterir. Biraz önce bahsettiğimiz mesele. Sel sularının tüf, kil, marn gibi dayanıksız malzemeli arazideki yamaçları aşındırmasıyla meydana gelen peri bacaları ve kırgı bayır bu şekilde oluşan yer şekillerinin başlıca örnekleridir diyor. Bunları detaylı kısmını birazdan göreceğiz. Su döngüsü sürecinde yamaçlardan inen sel sularının bir kısmı yer altına sızarken bir kısmı da belirli bir yatak içine akan akarsuları meydana getirir, bunları besler. Hem yeraltı suları hem de akarsular aşındırma ve biriktirme süreçlerine devam ederek yeryüzünün çeşitli şekillerinin oluşmasında önemli bir rol oynar diyor. Zaten bizim yeryüzü şekillerini meydana getiren en önemli dış kuvvetimiz akarsudur sevgili arkadaşım. Hem ülkemizde hem de dünyada. Tamam mı? Devam. Bugünkü son sayfamız bir uygulama. Peri bacasının oluşum sürecini aşamalı olarak gösteren görselleri inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş bir ders kitabı etkinliğimiz. Şimdi burada ne var arkadaşım? Peri bacalarının oluşumunda kayaç türleri belirleyici bir faktör müdür? Açıklayınız. Şimdi bize bunu aslında direkt olarak henüz anlatmadı. Bilmiyoruz bununla alakalı çok bir bilgi. Hani önceki bilgilerimizi düşündüğümüzde birazcık araştırmaya yönelik bir uygulama bu. Ama ben biliyorum ki peri bacalarının oluşumunda kayaçlar tabii ki çok önemli bir yere sahip. Mesela peri bacalarının şapka kısmı, bakınız buraya notumu alıyorum. Bazalt dediğimiz dayanıklı kayaçların oluşturduğu bir yer şeklidir. Tamam mı? Yani bazalt dayanıklı bir yer şekli, şapka kısmı. Ama peri bacalarının gövdesi tüf, özellikle tüf ve marn dediğimiz kayaçlar ise aşınmaya karşı çok daha dirensiz kayaçlardır. Tamam mı? Yani bazalt ve tüf bunların olmazsa olmazı sevgili arkadaşım peri bacalarının. İki. Peri bacalarının oluşumunda yaşanan aşınım süreçlerinde hangi doğal faktörler etkili olmuştur? Aslında biraz önce bahsettik. Bak iyi dinle şimdi burayı. Akarsular, sel suları veyahut da ani sağanak yağışlar. Üçüncü olarak bitki örtüsünden yoksunluk.
Bitki örtüsü diye çarpı attım ve dikkat, volkanik faaliyet peri bacalarının oluşumunda çok önemli doğal faktörler arasındadır. Bak soru olarak gelir bunlar. Lütfen bunun notunu al arkadaşım. Lütfen kitabına notunu al. Tekrar edelim bak. Peri bacalarının oluşumunda hangi doğal süreçler etkili? Akarsular, ani şekilde yağan sel suları, yağışlar, bitki örtüsünden yoksunluk, volkanik faaliyetler. Bakınız dört farklı sebep peri bacalarının oluşumundaki doğal faktörler. Peki hocam peri bacası, peri bacasının oluşum sürecinde arazide nasıl bir değişim yaşanmıştır? Bak arkadaşım birden dörde kadar bir git. Arazi nasıl aşınmış? Bak birde hiç böyle bir peri bacası oluşumu yok. Bir dağlık alan gibi gözüküyor. iki, üç, dört dağlık alan aşınmış. Ortaya peri bacası çıkmış dörtte. Hatta peri bacası da bozulmuş. Bu da tamamen yok olacak zamanla. Ve bu arazi dümdüz bir özelliğe kavuşacaktır. Ama tabii ki bunu bir insanın görmesi, insan ömrünün yetmesi pek mümkün değil. Bu çok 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 uzun sürede gerçekleşen bir olay. Tamam mıdır? Harika. Devam edelim bakalım. Evet. Böylelikle bu haftaki konumuzun sonuna gelmişiz. Akarsuların yeryüzünü şekillendirmesi veya akarsuların oluşturduğu yer şekilleri artık önümüzdeki haftamızın konusu. Tamam mı? Ara tatilinden sonraki ilk videomuz bu şekilde tamamlanmış oldu. O zaman ne yapıyoruz? Videomuzu şöyle bir beğeniyoruz. Kanalımıza abone olmadıysak abone oluyoruz ve tabii ki videomuzu ve kanalımızı arkadaşlarımıza paylaşıyoruz diyoruz ve kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.